Yeni bir günden herkese günaydın. Gözlerimizi açar açmaz bir tur. Şimdi kahve yapacağım. Kahve makinesini açmadan önce sizlere günaydın demek istedim. Saate bakar mısınız? <laughs> Uyandık. Ama ne yapacağım uyanmayıp da. Alarmımı bir açmışım bir açmışım. Ay ay, bütün ev ayağa kalktı. <laughs> Nasıl bir alarm vardı sabah bilmiyorum. Çok gürültü yaptı ya da bana öyle geldi. Üşüdüm. Bayağı soğuk. Bayağı bayağı soğuk ya da ben üşüyorum bilmiyorum. Ama çok daha iyiyim. Gördüğünüz gibi. Akşam çok güzel uyudum. Burnum geçiyor, sivilcem çıkmış. <laughs> Ergenler gibi sivilce çıkarıyorum. Ne alaka acaba? Oluyor bazen bende. <laughs> Normalde olmaz ama arada bir çıkar. Misyon günaydın. Kapıyı açtım. Sonra soğuk diyorum. Ama ne yapayım, biraz havalansın. Bu da dışarı çıksın. Girsin çıksın. Değil mi kuzum? Geldin mi? Büyük ihtimal kapıyı da ağzına kadar ittirip de böyle açıp geliyor. Oh, o yüzden soğuk. Gidelim kapıları kapatalım. Kahvemizi içelim. Kahvaltımız hazır. Akşamdan gördüğünüz gibi hazırladım. Öyle peynirli poğaçalar. Sonra kalan hamurla da dört tane küçük ekmek haline getirdim böyle. Çocuklara daha uygun yemek için. Oh, kahve içelim kahve. Çok erken. <laughs> Hemen içelim kahvemizi.
Ve ben hazırım. Kahvenin mucizesi. Yani uyanmış gibi oldum. Saçımı topladım şöyle at kuyruğu. Şalımı da unutmadım bu sefer. <laughs> Ay. Bakmayın küçücük, yani incecik bir kumaş parçası ama o kadar çok işe yarıyor ki. İşten gelince sizlere oh, şu şirket işini bir anlatayım. Dünden beri ah, kamerayı kapadım ya. Dün vlogu sonlandırdım erkenden. Dedim şunu yapmaya devam edeyim. Online onu hmm, vergi dairesine kayıt etmem gerekiyor. Zaten bir haftam kaldı. Dört hafta içinde dediler. Ben onunla uğraşıyorum bir haftadır. Böyle teker teker aman Allah'ım beynim yandı. Bir sürü soru falan. Ben onların cevaplarını bilmiyorum ki. İşte neyse şirketin amacı falan. Tamam yazıyorum. İşte hangi faaliyeti gösteriyor diye. Orada belediyede ne yazdılarsa onu yazıyorsun. Ha, yıllık kazancınız ne kadar sizce? Bir yıllık kazanç beyan etmem gerekiyor. Ben ne bileyim. <laughs> Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim. Sonra başka ne vardı? Zaten zaman yok da <laughs> gelince artık izah ederim. Çünkü dönerken aa, neydi o? Bu vergi dairesine gitmek istiyorum. Yani zamanım kalmayabilir. Oraya gidip onlara bir sorayım. Yani online ben bunu yapıyorum da yanlış bir şey yapar mıyım diye korkuyorum arkadaşlar. Sonra bu Google'ın bilmem nesi geldi. Ama nereden girdim ben bu işlere? Ne o? Bir kod falan geliyor. Onu aktive etmen gerekiyor. Orada ödeme bilgilerini vermen gerekiyor. Biraz beynim yandı. Tamam her gün yapmayacağım, bir kere yapacağım da. Ben böyle seviyorum. Otursunlar karşıma, izah etsinler. Online. Niye online bilmiyorum. Yerine gidip de yapabilirim bence. Gidip soracağım. Gerekirse randevuyla. Yani randevu olmadan olmaz. Ay eşim montunu bile giymiş. Hadi işten sonra devam ederim. <laughs> Değişiklikler varsa. Ali geldi mi? Ha, geliyor. Hadi bakalım gidelim. Kaç dakika? Üç dakikamız kaldı arkadaşlar. Üç dakika. Gidelim vakitlice.
Çalışalım gelelim. Ve ben işi bitirdim. Her zamanki gibi. Bakın. <coughs> Utana sıkıla gittim, aldım pantolonları. İki tane verdi. Bir <laughs> torbaya sığmadı. Elimde. otuz sekiz beden. Ay dedim istesem mi, tam gördüm onu orada. O deponun yanında. Dedim ben dedim bir ricam olacak. <laughs> Söyle diyor. Başka ne istiyorsun diyor. Tişört falan demiyor. Yok, hiçbir şey istemiyorum. Bir de çorap verdi ekstra. Dedim istemiyorum ben sizin kalın çoraplarınızı. Terletiyorlar insanın ayağını. Dedim ben aldım. Sen niye alıyorsun diyor. Onun diyor bir şeyini getir bana. Parasını al diyor şeyden. Hani bunun, onların çoraplarını kullanmıyorsam satın aldığım çoraplarım neydi o? Kasıntı. <laughs> Ay faturasını işte <laughs> aklıma da gelmiyor. Getir diyor. Onu parasını al. Ayakkabıları öyle yaptım. Buradan veriyorlar ama o ayakkabıları kullanmadığım için götürdük. Amazon'dan aldığımı kanıtladım. Verdiler parasını. Sağ olsunlar. Ay benimkiler ne zaman gelir acaba? Bir on dakika sürer. Oh, buradan şeye gideceğiz, vergi dairesine. Saat birde iş bitti dedim mi? Saat bir. birde bitti. Pazartesi oluyor. Bir güzel. Birden önce bitmesin de. Ha, geliyor benimkiler. Hadi gidelim evimize. Hava çok soğuk, gördünüz mü? <laughs> Nereden göreceksiniz? Yağmur yağdı. Evet, arabalar ıslak. Bizim e, molada saat onda gördüm. Yağmur yağıyordu. Ha, öyle. Almanya işte. Alıştık. Ve evimize kavuştuk. Ay, gez gez dur. Anca yemeğimi bile yedim. Ama nasıl bayılıyordum açlıktan. Ay diyor, dün <laughs> sizinle konuşurken hani o kadar da zor değil falan diyorum ya ben. Hiç öyle bir şey yok, çok zor. <laughs> Arkadaşlar çok çok zor. Niye zor? Akşam az kalsın bozuyordum. Ben o hamur işini yaptım ya, gerçekten bozacaktım. Böyle bir baktım, bir oraya baktım, bir buraya baktım. Eşim de yatmadı. Eşim yatsaydı, yalnız kalsaydım bozacaktım. Dedim Zeynep git yat. Git yat uyu. Çünkü olmaz böyle. Ay diyeti bozmadım anlayacağınız ama şimdi çok güzel yedim. Tavuk çorbası yaptım dün. Böyle bol karabiber, pul biber poğaça ettim içine. Bayağı acı olmuş. Ama <clears throat> gördüğünüz gibi daha iyiyim. Yani o çayların falan etkisi <laughs> olsa gerek. Bilmiyorum, iyiyim. Dün de çok güzel dinlendim yani. Tüm gün yattım. Cumartesi günü uyudum. Tabii ki yoruluyoruz yani, çalışıyoruz ama böyle çok yorgun değilim. Şu an değilim. Ekmeği yedim, birazcık bir geldiler bana. <laughs> Ama birazdan kimse kalmaz. Böyle bir giderler geldikleri gibi.
Gece yani geç saate kadar dayanamıyorum. O yüzden çok seviyorum bu sabahçı vardiyasını. Ay böyle bir mucize olsa da her zaman sabahçı çalışabilsem. İnsanlar sev, istemez değil mi kalkmayı? Sabah erken. Ben erkenden kalkayım, işimi bitireyim. Öyle. Ay anlatayım size bu vergi dairesini. Onların her biri doldurulmuyormuş. Baba bak. Ay nasıl sinir oldum. Her biri doldurulmuyor da niye oraya soru diye koydum. Ben nereden bileyim hangisi dolduruluyor, hangisi doldurulmuyor. Deli ettiler beni. Neyse anladığım kadarıyla ablama izah edeceğim. Alacağım o belgeleri falan. Bugün bahçeye gidersek ablamla artık orada devamını getiririz. Daha yedi soru var. <laughs> Onlara ne yazacağımı bilmiyorum. <laughs> O zamanım da yok arkadaşlar. Yani şey Allah'tan böyle sadece şunu sormak istiyorum dedim de hani randevusuz falan ama yapamazsan dedi randevu alarak gideceğim, orada birlikte yapacağız. Yok dedim ben işin bir takım sorular var. Ben ne bileyim onun ne olduğunu. Yani onları onları gene es geçiyormuşsun şu anlık. Dedim tamam. Madem es geçiyor yani çok büyük paralar kazanmaya başlayınca dolduruluyor onlar. Dedim ha. Yani bana hiç gerek kalmayacak <laughs> onları doldurmaya diye düşünüyorum. Böyle şeye baktı. Benim sayfama falan girdi baktı. Yani sence diyor. Şimdi diyorum burada ne kadar kazanacağım yıllık bir şey beyan edin. Yani yıllık diyor iki bin kazanacağını düşünüyorsan sen onu diyor beş binde. Hani al, aşağıya gelmesin yani. Daha fazlasını söyle falan diyor. Dedim ne iki bin ya? Sayfaya girdik böyle baktık otuz euro ayda. <laughs> Ne iki bini yıllık diyor bana. <laughs> Ama diyor bu da öyle öyle başlanıyor falan diyor. Yok dedim ben böyle iyiyim. Neyin başlaması yani sonra bir de insanın başı ağrır bunlarla var ya. Yani bu ne zaman dolduruluyor? İşte çok para kazanınca. Bu nasıl oluyor? İşte çok para kazanınca dedim tamam. <laughs> Yani çok para kazanmak da güzel bir şey değil. Oy arkadaşlar oy. Para, para insanı insanı şey yapar. Misal maaş, <laughs> size bir şey anlatayım. Maaş günü geliyor ya maaşlar şimdi. Ödenen işte faturalar oydu buydu. Hepsi zaten otomatik gidiyor da. O ödeniyor, bu ödeniyor. Şimdi para olunca insan harcıyor değil mi elinde? İşte ne kadar varsa o kadar harcıyorsun. Bizim maaşlar geldi mi biz eşimle Yani en çok tartıştığımız konu. Şimdi ben çok fazla gereksiz şeye para harcıyormuşum. Onlar hiç harcamıyor çünkü. İşte öyleymiş, böyleymiş. Para bitiyor, rahat. Herkes rahat. Gerçekten param var mı derdim var. <laughs> Eşime diyorum maaşlar bitti. Bak herkes huzur, sükunet içinde. Oturuyoruz. Görüyor musun? Kimse kimseye sen bunu niye aldın, sen bunu niye aldın demiyor. Para bitti mi? Hiç. Yani biz de para varken tartışırız. <laughs> Para yokken kim, kim niye tartışayım? Kimse, kimse çatmıyor bana. Oh öyle. Çok güzel. Ne, tavuk çorbası yedim. Musaka yedim. Musakam da vardı. Eşim de oğlum da çorba yedi. Akşama hala musaka var. Bugün yemek işi yok. Şimdi bir oturacağım, bir dinleneceğim. Bunu da giydim üşümeyeyim diye. Uf, ben böyle hiç dolanamıyorum böyle hmm, boğazlı. Ne bunlar? Kazak, bluz. Ay unutuyorum kızlar, söylüyorsunuz bana da neyse. Sevmiyorum böyle bir geldiler bana şimdi yine. Oturmadığım için ama şimdi oturacağım. Gerçekten oturup kahvemi içeceğim. Çünkü çok az zamanım kaldı. Sonra kızımla çıkacağız. İşte çıkınca umarım ablamla o işi de halledebiliriz. Edemezsek ben dördünden itibaren izinliyiz ya. Benim sekizine kadar zamanım var. Kadına da dedim dört hafta içinde yapmam gerekiyor. Bütün soruları artık doldurunca yani o es geçtiğim yerlerde dahil, yani onları da es geçerek onlara göndermem gerekiyor. Sonra bana mektup gelecekmiş. Bu ticari ne denir ona acaba? Türkçesini bulamayacağım şimdi. Numara. Numara. Ve vergilen, vergi numarası. Aman. Numara gelecek işte. <laughs> Bir numara. Bilmiyorum neyin numarası olduğunu. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim. Neyse. Halledeceğim. Halledeceğim de. Hiç gelemem öyle şeylere, çok sinir oluyorum. Aslında birine veriyorsun saat ücreti. Ne kadar alıyorlar bilmiyorum. Yani en basitinden yüz euro alıyordur bir işte bu işlerle ilgilenen biri. Veriyorsun, o hallediyor onu bir saatte. Değil mi? Ama yok, ben o kadar kazanmıyorum. O yüzden <laughs> kendim yapmam gerekiyor. <laughs> Tüm yıllık kazancımı şeye, muhasebeciye veriyormuşum. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Oy. Yapacağım, yapacağım, öğreneceğim. Her şeyi öğreneceğim. Tek bunların biraz değişik. Yani Bulgaristan'da olsaydı kimseye ihtiyacım kalmazdı da. Bu, burada biraz değişik ve benim kendi korkularım, yani kendi içimdeki korkular. Ama yanlış bir şey yapmayayım diye. Yoksa o kadar da şey değil yani. Bir kere yaptın mı tamamdır. Ben kendi misal vergi, Vergi iadesi oluyor ya yıl sonunda. Ha, şimdi yapmamız gerekiyor. O vergi fazladan aldıysalar sizden vergi yıllık, yılın ilk yıl sonunda değil, yılın başında geçen yılın vergi beyannamesinde bulundunuz mu alıyorsunuz ya gerisi geri. Onu bile kendim yapıyorum. Yani bunu mu yapamayacağım? Yapacağım da ilk defa şimdi ve hani yanlış bir şey yazarım falan diye korkuyorum. O yüzden bu kadar temkinli yaklaşıyorum her şeye. Yorumlarınıza hiç bakamadım arkadaşlar. Ama bakacağım bahçede. Ablam benim işimi hallederken <laughs> ben yorumlara cevap veririm inşallah. Hadi dinleneyim. Çok çene çaldım. Ve paketim geldi. Evet. Kitabım geldi. Ay durun bakayım. Ay nasıl mutluyum. Kuzum. Gel. Gel gel. Bak. Bak. Bakın burada kim var? Kim var burada? Kuzum. Sinan Canan. İ F A. İnsanın fabrika ayarları. Genişletilmiş yeni baskı. Hmm. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Buraya bakar mısınız? Ay. İ F A. Kuzum çıkacağız. Dur bir dakika. Dur kitabı. Kitabıma bakayım. Üç cildi gözden geçirilmiş ve tek cilt halinde. Şu adam. Dün bahsetmiştim ya. Amanın neler okuyacağım, neler, neler. Bakın beyin falan. <laughs> Beynimiz nasıl çalışıyor? <laughs> Açlığa nasıl dayanabiliriz? Alışkanlıklardan nasıl vazgeçebiliriz? Ee, hamur bağımlılığından, şeker bağımlılığından oydu budur. İşte bu hmm, bilimsel e, deneyler ve makaleler içererek sözde hepimizin daha doğru yaşamaya çalıştığımız bir dönemde sürekli öğrenme peşindeyiz ama gittikçe genişleyen bilgi havuzundan çoğu zaman doğruları seçemiyoruz. <laughs> Uzmanlar da sıklıkla, sıklık, sıklıkla görüş ayrılığına düşüyorlar. Gel kızım. Kızım birazdan gidiyoruz. Konu insan iken bilim de bu kadar açık ve net bir araçken bu kadar anlaşılmazlık nereden geliyor? İşte. <laughs> Bu sorunun cevabını arayıp bulacağız inşallah. <laughs> Bir de şu aceleciliğime bir tedavi olsa ve şu her şeye yetme duygusu, yetememek de güzel bir şeydir. Yani onun da bir güzel tarafı vardır. Onu bulacağım. Bulacağım. Çünkü bu adam sadece yani diyettir, tek öğündür, sağlıklı yaşamı konuşmuyor. Bambaşka şeyler de var. Yani insan ne kadar, neden bu kadar çıplak ve aciz? <laughs> Bedensel ihtiyaçları karşılayan insan neden mutlu olamıyor? Yüz yıl önceki insanların bilmediği bunca yeni ölüm nedeni nereden çıktı? Hı, bakın bir sürü soru, soru, soru. Çok güzel soru sorarım. <laughs> Cevaplarını da araştırırım. Çıkacağız kızım, çıkacağız. Oh, az kaldı. Dört aslında ama ablam dedi biraz daha geç çıkalım Zeyno dedi. Yani dört erken oluyor artık. Saat altı gibi kararıyor. Şunu atayım bari çöp olmasın. Şşt, kızım. Pofi. Aşkım, kime avlıyorsun sen? Kime avlıyorsun? Gel bakayım. Gel gel kuzum. Hep böyle sevgi sözcükleri. Bakın sevgi sözcüğü nasıl değiştiriyor. Bir hayvanı bile. Aşkım gel bakayım. Gel. Merhaba de ablalara. Merhaba de. Çıkalım mı? Çıkalım mı istiyorsun sen? Ama teyze biraz daha geç dedi. Ha? Nasıl yapalım? Biz gidelim onlara. Orada bekleyelim teyze. Değil mi? Bak. Değil mi aşkım? Aşkım. Hadi bakalım giyinelim. Gidelim. Turumuzu dağıtalım. Patileri aldım çıktım ben. Ablam uyuyordu arkadaşlar. Divanda hiç rahatsız etmek istemedim. Hemen bir tur atayım şunlarla. Oh, bahçede birer kemik yiyenlere kadar onlar. Ben bir soluklanayım. Sonra gidiyoruz ablama. Gidince artık uyandıracağım diyeceğim. Kız, şirketimiz var. Kayıt olacak şirket var. <laughs> Kalk halledelim şunu diyeceğim. Ay kıyamadım, o da yorgun argın. Tüm gün çalışıyor. Bakar mısınız? Her yer çamur olmuş yine. Batacağız batacağız. Ha, şunların patileri bana bakar mısınız? Ben zaten çamur içindeyim. Çakal sağ olsun. Bakın. Böyle. İyi ki almışım bu montu. Ama mont da büyük geliyor biliyor musunuz? Yani kiloları bilemeyeceğim. Gider mi gitmez mi? Ama bedensel olarak baya baya bir küçüldüm ben. Merak ediyorum, şu otuz sekiz beden pantolonu da denemedim biliyor musun? Deneyeceğim onu ben. Belki olmaz, belki sıkar, değil mi? Yani evet kırk beden bol ama bu da otuz sekiz olacağı anlamına gelmiyor. <laughs> Bence. Ben hiç otuz sekizi kendimle bağdaştırmadığım için böyle hala bir hani olasılık yok gibi geliyor bana. Kızım otlaman bitince devam edebilir miyiz?
Bak bu da otluyor, bu da otluyor. Heh. Sen çiş yap oraya, Pufi de yesin onları, değil mi? O yüzden kızım teker teker bakıyor. Hangisi daha böyle temiz, onu yiyor. Akıllı kızım benim. Oh, ama hava güzel. Soğuk evet ama öyle fazla rüzgarı falan yok. Güzel. Montla sıkı giyinince hiç sorun olmuyor. Hadi gidelim. Kuşları duyuyor musunuz? Benden bir şey duyabilirsiniz. Çok güzel kuş sesleri. Ay. Onlar yazın çok daha fazla oluyor. Yani burası kuş cenneti gibi oluyor. Kuş sesinden bir de çok bağırıyorlar. Hadi kızım, aşkım. Aşkım benim. Ne oldu? Kemik mi bekliyorsun sen? Evet bak Pufi. Kızım neredesin sen? Aşkım. Kız kemiğini. Bak umurunda mı? Pufi. Aşkım kemiğin kemiğin. Kimse yok. Bir oğlan geçti az önce. Gözü kulağı orada. Hay arkadaşım aradı. Reni arkadaşım. Tohumlar alınmış arkadaşlar. Domateslerden bulmuş arkadaşım. Bu pembe büyük domates sipariş vermiştim. Bir tane de bizim Bulgaristan domatesi dedi. Kendin, yani kendi kafasından almış. Dedim tamam. <laughs> Ben ona yirmi euro vermiştim. Dedim bana tohum al. Anlatayım size, hem etrafı göstereyim. Kız diyor ben diyor yedi yok sekiz paket tohum aldım. İşte patlıcan, domates, işte üç çeşit domates falan, daha yedi alabilirim diyor. Bitmiyor para. <laughs> Ay çok güldürdü beni. Dedim al işte para yetene kadar. Başka ne alayım diyor. Dedim aklına ne gelirse ne bileyim ben. Acı biber bir şeyler al orada. Değil mi oğlum? Aşkım ne oldu? Yuttun mu kemiği hemen? Bok boğaz teyzesi tipli. Aynı ben. Bok boğaz. Valla çiğnemeden yutuyor. Bak benimkisine bakın şimdi. Kemik önünde. Onu orada bekleyecek. Ve şimdi biri gelirse, geçerse havlamaya gidecek ya. O anda çakal hemen götürüyor. Yağmurdan bakar mısınız otlarımız nasıl yeşerdi. Sonra bir kuruyorlar böyle. <laughs> Bakın bak, ah gördünüz mü? Bak kemiği aldı. İşte ben ne diyorum. Başka kemik de yok. Boşu boşuna havlıyor. Bir şey yapacağından değil de işte. Kız gitti, kemiğin gitti, gel buraya. Allah'ım ya. Ha şimdi bakınırsın. Yok başka. Of yarın kemik alayım da getireyim. <laughs> Deli ya, deli bu. Ne oldu kızım, kemiğin nerede? Hiç gelme bana, hiç zıplaya zıplaya gelme. Nerede kemiğin şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Ha? Öyle oluyor. Gitme dedim sana. Ay benim. Oh, onun beyni zaten fasulye kadar ya, ne yapsın? Aklına gelmedi. Bak şu oturuşu var ya, bahçeyi beklemesi. Öldürüyor beni. Aşkım, yorumlarınıza hemencecik göz attım. Sibel ablası kızımı dün görmemiş. Pufisiz vlog mu olur dedi. Ben de olur mu öyle şey dedim aklımca. Hemen, hemen göstereyim kızımı, değil mi? Buruna bakar mısınız buruna? O burun hiç durmuyor. Niye kokluyorsa. <laughs> Aşkım ya. Güzel kızım benim. Şimdi bahçeden geldik. Dışarıya çıktım. Ablamla yüzde doksanını hallettik. Başımız ağrıdı sonra. Dedik yarın <laughs> devam ederiz. Mantığını anladık yani. Olacak bu iş. Ve eve geldim. Yine canım durmadı. Dedim ben bu otuz sekiz beden pantolonu bir deneyeyim. Değil mi? Ona göre yıkayacağım, kurutacağım da. Ve girdim. O yüzden dışarıya çıktım. Daha güzel görün diye, aydınlık böyle uzaklaşabileyim diye. Ben arkadaşlar şok. Ben otuz sekiz beden, yani kızlığımdan <laughs> sonra, Derya'yı doğurduktan sonra hiç görmedim. Şöyle. Alt karın tabii ki var. O bende hep var. Bakar mısın? otuz sekiz beden girmişim. Yani olmuş ve otuz sekiz beden olmasına rağmen, ama belki bunun kalıbı büyüktür. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ben şok. Bakar mısınız nasıl rahat hareket edebiliyorum. Ben olmaz diye düşündüm. Yani gerçekten zayıflamış da olabilirim. Ben farkında değilim. Yani insan kendini görmüyor ya kenarda. Ama videoda da izlerken hiç görmüyorum. Şişman olduğumu görüyordum. Kilo aldığımı görüyordum. <laughs> Ama ay ben şok, çok mutlu oldum. Geliyorum mutfağa, eşime diyorum bak diyorum otuz sekiz beden, sen beni hiç gördün mü hayatında otuz sekiz beden? Gördüm diyor. <laughs> Ama o yani hamile kalmadan önceydi. Ay, ay çok mutlu oldum. Bana bu pantolonu veren şefim dedi ki otuz altı beden ister misin? Yok dedim, otuz altı bedene bir beş kilo daha vermem gerekiyor. Hani ileriye al dedi. Keşke alsaydım. Pantolonları da niye aldım biliyor musunuz? Hani otuz sekiz beden oluyor mu olmuyor mu diye görmek için. İstemiyorum utana sıkıla işte falan demiştim ya sizlere. Beni motive etsin diye. Çünkü evet kolay bir şey değil ama zor da değil. O kadar yani imkansız bir şey de değil. Hele de bugün, hele de bu hafta sabahçıyız ya. Şu an saat altıyı geçti. Evet hala aydınlık ama altıyı geçti ve şimdi bir iki saat en fazla oyalansam saat iki buçukta mı yedim ben? Çıktı benimki. İki buçukta yedim. Pufi gel kızım buraya. Ama insanlar bak gelmişler, arabaların alışverişini çıkarıyorlar. Bana bak, gürültü yapma.
Ve iki saat sonra yatacağım zaten. Şimdi kaşık bulaşık falan. Kızım makarna yapmış kendine mutfakta. <laughs> Onu çekmeyeyim diye dışarı çıktım. Yoğurtlu, sarımsaklı makarna. Evet koktu. Çok koktu. Böyle ay ben çok severim yoğurtlu, böyle sarımsaklı yoğurt makarnanın üzerine. Fakat tokum, aç değilim şu an. Ve acıkana kadar uyuyacağım zaten. İlk vardiyanın güzelliği. Çok güzel gece yemeyebiliyorsun. Ama geçen haftayı bir de bana sorun nasıl geçirdim. Aşkım ben gidiyorum, gel gel. Neyse çok uzattım bu <laughs> videoyu, ben çok çene çaldım. Kaçalım artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.